Yanlış okumadın, bu yöntem otomatik. yirmi dolar, altmış dolar, altmış beş dolar. Bu fiyatlar az mı geliyor? Hemen benimle dolar Türk lirası çeviriciye gel. Buraya yirmi dolar yaz, bir bakalım. Şimdi bir altmış dolar. Ardından altmış beş dolar. Bugün bu paralar hayatını değiştirmez. Ama kendin için bir şeyler yapabilirsin. Neler yapacağını kendin hayal et ve anlatacaklarımı dikkatle takip et. Günlük otuz dakikanı ayırabileceksen bu videoyu izlemeye devam et. Ha ben gün boyu okumadığım kitabın yanında kahve resmi paylaşacağım, vaktim yok dersen o da olur. Otomatik yöntem dedik ama ne? Oyun mu? Anket doldur para kazanama mı? Link kısalt, bin kez tıklanırsa ciklet parası kazan mı? Bunlar değil. Yapman gereken Google'da bir arama yapmak. Bu arama sonucu ilk anahtarımız. İkincisi ise bu arama sonucunu kopyalayıp bir sayfaya yapıştırmak. Sonra bu kırmızı butona dokun ve neler olacağını izle. İlkinden başlayalım. Google'da trend bir arama yapalım ama global ve uzun vadeli olsun. Örneğin iş kurma fikirleri gibi ya da pasif gelir nedir gibi. Şimdi bu cümlelerden birini basitçe İngilizceye çevirelim. İş kurma fikirleri. Bugünkü yöntemimizin yüzde altmışlık kısmında Google kullanacağız. Yani bize epey yardımı dokunacak. Cümleyi çevirdik ama ne işe yarar? Şimdi bu cümleyi Google aramalara yaz ve arat. Sayfalarca arama sonucu göreceksin. Bunlardan birini seç ama gerçekten iş kurma fikirleriyle ilgili olsun. Hemen birini seçtim ve tıklıyorum. Bu sayfada belli ki detaylı bir biçimde kendi işini nasıl kurarsın sorusunun cevapları var. Zaten aradığımız içerik tam olarak bu. Bu arada dostlarım, videoyu buraya kadar takip edenler sabitlenmiş yoruma cevap olarak araştırmamı ve incelememi istedikleri para kazanma yöntemini ya da uygulamayı yazsın. Böylelikle önerilerinizi bir video haline getirip fikir sahibinin yorumunu videonun başında bu şekilde göstermiş olurum. Ayrıca ikinci kanalımda da sizleri bekliyorum. Kanalımın linki videonun açıklamalar kısmında. Devam edelim. Şimdi bu sayfadaki yazıları kopyalayalım. Ardından aramalara Google Docs yazıp Google'ın doküman sayfasına gidelim ve boş bir sayfa açalım. Şimdi az önceki yazıyı bu boş sayfaya yapıştıralım. Bu düz yazıyı Google Docs'a yapıştırma amacımız şu. Her ne kadar aramalardan bulduğumuz makale profesyonel kişilerce yazılmış olsa bile imla ve kelime hataları olabilir. Bu hataları Google Docs bize kırmızı bir işaretle gösterir ve varsa kelimenin hatasını düzeltmemizi sağlar. Bu yüzden bilgisayarınızda ya da mobil telefonunuzda hem çeviri işleri için hem de şu anki yöntemimiz için Google Docs'u kullanmanız önemli. Makaleye göz gezdirip yazım hatalarını kontrol edin ve varsa hataları düzeltin. Hata yoksa ya da giderdiyseniz doküman sayfasındaki makaleyi kopyalayın.
Ve Google Docs'u arka plana alın. Şimdi göstereceğim siteyi bir köşeye not edin. Çünkü bu ücretsiz araç buraya yapıştırdığınız herhangi bir metindeki belirli kelimeleri eş anlamlılarıyla otomatik olarak değiştirip yazıyı özgünleştiriyor. Her şey otomatik. Farkındaysanız Google aramasından sonra klavyemize henüz temas dahi etmedik. Hazır bir makaleyi sadece kopyala yapıştır yaptık ve tekrar kopyala yapıştır yaparak arama sonucundaki makaleyi özgünleştireceğiz. Sitemizin ismi Spinbot. Arama çubuğuna spinbot nokta com yazarak siteye erişebilirsiniz. Üstelik şu ana kadar gösterdiğim her şeyi mobil cihazınızdan, yani cep telefonu, tablet gibi cihazlardan da yapabilirsiniz. Masaüstü versiyonlarıyla aynı sonucu verecektir. Şimdi Google Docs'ta düzenleyip kopyaladığımız metni buraya yapıştıralım. Ve hemen buradaki ok butonuna bir kez tıklayalım. Muhtemelen şu an metnin değişip değişmediğini fark edemiyorsunuz. Ama aramalardan bulup otomatik çeviriciye attığımız metin şu an özgünleşti. Bu sitenin amacı da zaten bu. Yardımcılar kategorisinde çok kullanılan bir web sitesi. Emsalleri tabii ki var. Bunları da kullanabilirsiniz ama bu web sitesi benzersizleştirmek anlamında diğerlerinin arasından sıyrılıyor. Üstelik de tamamen ücretsiz ve kullanımı çok kolay. Yazımızı benzersizleştirdikten sonra Spinbot'u kapatabiliriz. Orijinal metnin altına Spinbot'la değiştirdiğiniz metni yapıştırın. Ardından tekrar kontrol edin. Sistem hataları ya da internet erişiminde kopukluk olduğunda site doğru sonuçları vermeyebilir. Hatta tam olarak sağlamasını yapmak için Google Translate'e metni yapıştırıp Türkçe çevirisini bile inceleyebilir ve içinden değiştirmek istediğiniz kelimeleri ayıklayabilir, tekrar İngilizceye çevirip daha da özgün olmasını sağlayabilirsiniz. Hata olasılığı da büyük oranda düşecektir. Gelelim en merak edilene. Bu kadar işlemi yaptık ama bu metin nerede işimize yarayacak? Arkadaşlar, en başta işinize yarayacak platformlar freelancer platformları ama güvenilir ve popüler olanlar. Bu sıralar People Per Hour sitesi ilgimi çekmeye başladı. Daha önceki bir araştırma videomda bu siteyi kullanmıştık. Ancak detaylı biçimde incelememiştik. Burada başlığı şöyle olan bir ilan verilebilir. beş yüz kelimelik S E O uyumlu makale hizmeti. Farkındaysanız bu cümle alıcının bu konuda istediği her şeyi karşılayan bir cümle. Bu arada az önce yaptığımız işlemlerdeki en büyük avantajımız S E O arkadaşlar. Yani arama motoru optimizasyonu. Biz profesyonel bir makaleyi özgünleştirdiğimiz için anahtar kelimelerin kuralına göre kullanıldığı, yani Google aramalarında bulunabilir bir makale yazdık. Müşterilerin asıl istediği ise zaten bu. Yani S E O. Diğer adıyla S E O. Bu yüzden bu işe bir adım önde başladık. People Per Hour sitesinin detayları önemli. Öncelikle bir başvuru formu dolduruyorsunuz. Bu başvuru formunda profil resminizin olması bir vazgeçilmez. Hem müşteriye güven sağlamak açısından hem platformda ön plana çıkabilmek açısından profil resmi önemli arkadaşlar. Daha sonra bu platformda yapacağınız işin kısa bir başlığını atıyorsunuz. Ama İngilizce. Şu şekilde olabilir. S E O uyumlu makale yazarı ve buraya yapıştırıyoruz. Daha sonra beceriler kısmına Content Writing ve web site Content Writer etiketlerini ekliyorsunuz. Bunlar bu sitede ilanlarımızın bulunması açısından en önemli bölüm. Unutmayın, Content Writing ve web site Content Writer etiketlerini beceriler kısmına mutlaka ekliyorsunuz. on beş adete kadar beceri ekleyebilirsiniz. Daha sonra hakkında kısmına kendinizi ve yaptığınız işleri anlatan detaylı bir biyografi yazıyorsunuz. Ancak burada da içerik yazarlığıyla ilgili anahtar kelimeleri mutlaka kullanın. Örnek olarak benim adım Mustafa. iki bin on sekiz yılından bugüne kadar çeşitli platformlarda içerik yazarlığı, içerik düzenleme, web site içerik yazarlığı işleri yaptım. S E O uyumlu özgün içerikleri kısa sürede yazabilirim ve müşterilerimi bu konuda memnun edebilirim gibi. Daha sonra konum bilginizi girin ama doğru girin. Yani İzmir'de yaşıyorsanız İzmir'i, ki ben İzmir'de yaşıyorum, o yüzden burayı İzmir olarak bıraktım. Daha sonra bu kısma bildiğiniz dilleri etiketliyorsunuz. Tabii ki en başta Türkçe ve İngilizceyi etiketliyorsunuz. Bildiğiniz farklı diller varsa bunları da mutlaka ekleyin. Çünkü o dillerde de iş alabilir ve kazançlarınızı daha da arttırabilirsiniz. Ardından bu kısmı dolar olarak işaretleyerek saatlik hizmet ücretinizi belirliyorsunuz. Bu kısmı rakip analiziyle yapmanızı tavsiye ederim. Yani aşırı iddialı saatlik ücret ve çok düşük olan bir saatlik ücret size iş yaptırmayabilir. Bu yüzden People Per Hour sitesinde sizinle benzer işler yapan freelancerların ilanlarını inceleyin. Bu şekilde saatlik ücret belirleyin ve başvuruyu gönder diyerek kendiniz için yaptığınız en güzel şeylerden birini yapmış olun. Buraya kadar beni dikkatle izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür detaylı anlatımlar ve bu tarz içerikler için kanalıma abone olun ve bildirimlerinizin tümünü açarak yeni videolarımdan anında haber alın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.